Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda kaşarlı börek yapacağım inşallah. Hemen hızlıca malzemelerimi sayıyorum arkadaşlar. Burada bir kilogram yufkam var. Ama ben altı tanesini kullanacağım. Bir paket kabartma tozum var. üç su bardağı suyum var. Yarım su bardağı sıvı yağım var. Burada rendelediğim e, kaşar peyniri var. Burada beyaz peynir rendeledim. Kıvamını kendiniz ayarlayın artık. Çok seviyorsanız çok e, biraz bol koyarsınız malzemesini. E, az seviyorsanız biraz az koyarsınız. E, altı tane yumurtam var. Şöyle iyice göstereyim. Kırdığım yumurtam var. Ve yarım paket margarinim var arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, yumurtalarımı üç su bardağı suyla bir açacağım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş ilave ederek, şöyle suyu yavaş yavaş ilave ederek yumurtalarımı bir açacağım inşallah. Şöyle suyu birden koymayın arkadaşlar. Aksi takdirde yumurtalarınızı açamazsınız. Yavaş yavaş. Buna bir e, çırpma teliyle de yapabilirsiniz. Benim elime şu anda hemen bir çatal geçti. Çatal yardımıyla açıyorum yumurtalarımı. Şu şekilde yumurtalarımı açtım ve hemen öbür sularımı ilave ediyorum. Ve hemen bir paket kabartma tozumu koyuyorum arkadaşlar ve bunu da güzelce açınca kabartma tozumu, böreğimin sosu hazır. Daha sonra diğer işlemlere geçiyorum. Arkadaşlar e, margarinim erimemişti. Şimdi e, margarinimle sıvı yağımı da erittim, soğuttum ve sosumu ona da ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum ve böreğimin sosu tamamen hazır oldu arkadaşlar. Hemen bolca sürüyorum üzerine. Şu şekilde.
Bir fırça yardımıyla, silikonlu fırçaları sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Öbürkünlerden de bulamadım. Yufkanızın her tarafını şöyle sosu yayın arkadaşlar. Bolca koyun. Sosu bol koyun. Böreğiniz güzel olsun. Buraları kesmek istemiyorum. Size iyice göstermek istiyorum arkadaşlar. İyice sürdüm. Şimdi yufkamı buruşturarak tepsime alacağım. Arkadaşlar yufkalarımı şöyle şu şekilde buruşturup şu şekilde fırın tepsimi diziyorum arkadaşlar şu şekilde. Sizi şöyle iyice göstermek istedim. Bu şekilde. Biraz yırtılmalar oluyor ama önemli değil. Zaten arada kaldı bu. Bu ikinci yufkam. Bu biraz yırtılma yaptı. Şu şekilde yufkalarımızı diziyoruz arkadaşlar. Şimdi üçüncü yufkamda aynı işlemi yapacağım. Üçüncü yufkamı da koydum. Şimdi arasına rendelediğim beyaz peynirimi serpiştiriyorum. Güzelce her tarafına. Bolca koyuyorum ben. Ve bundan sonra kalan üç yufkama da aynı işlemi yaparak tepsime yerleştireceğim arkadaşlar. Şimdi diğer yufkalarımı üzerine koyacağım. Arkadaşlar altı yufkamı da aynı işlemi yaptım. Üzerinde bolca yine o sos, sostan sürdüm. Ve şimdi böreğimin birkaç yerinden şöyle bıçakla delikler açıyorum. Şu şekilde. Ve böreğimi kesiyorum. İstediğiniz büyüklükte kesersiniz arkadaşlar. Şöyle.
Böreğimi de kestim ve üzerine bolca şimdi kaşar döküyorum. Arkadaşlar, siz istediğiniz kadar dökebilirsiniz tabii. Ben burada yaklaşık iki su bardağı kaşarım var. Bakalım hepsi de dökecek miyim, gidecek mi hepsi de bilmiyorum. Bir yandan da fırınımı iki yüz dereceye açtım. Isınmaya bıraktım. Şu kadar yeterli bence. Arkadaşlar, fırının böreğe git pardon, böreğin fırına gitmeye hazır. Arkadaşlar, kaşarlı böreğim de pişti. Biraz fazlaca pişti. Kaşarlar biraz daha fazla kızarmış. Benim dalgınlığıma gelmiş. Ama sık, siz sık sık kontrol edin böreğinizi. Alt üst ayar açık. Fırınızın tam ortasını değil de bir altına koyun. Altı biraz geç pişiyor. Benimki yarım saatte pişti. Siz yine de sık sık kontrol edin arkadaşlar. Sizlere altını da bir göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı. Altı daha güzel oldu. Ve şöyle bir servis tabağıma alıyorum. Şöyle sizlere gösteriyorum. Arkadaşlar, çok güzel bir börek oldu. Denemenizi tavsiye ederim. E, deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.